Hamd eder, ondan yardım ve mağfiret dileriz. Nefislerimizin şerrinden ona sığınırız. Allah kime hidayet ederse onu kimse saptıramaz. Kimi de saptırmışsa ona kimse hidayet edemez. Sözlerin en güzeli Allah'ın kelamı, yolların en güzeli ise Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Dinde sonradan icat edilen her şey bidat, her bidat dalalet, her dalalette ateştedir. Hepinize selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hoş geldiniz kardeşlerim. Allah Azze ve Celle hepimizi mağfiret etsin. Bizleri sevdiği kulların arasına katsın. Yapmış olduğumuz ibadetleri Allah Azze ve Celle kabul ettiklerinden yazsın. Oruçları bizler için mağfiret kılsın. Allah Subhanahu ve Teala aramızdan iman üzerine ölen kardeşlerimizi rahmetiyle yargılasın. Hasta olan kardeşlerimize Allah acil şifalar versin. Kardeşlerim, bir Ramazan ayı da başladı. Neredeyse üçte biri bitti. Nasıl geldi, nasıl gidiyor? Hayır ayı, güzel ay ve Allah'ın bizler için bağışladığı en güzel aylardan, farkına vardığımız aylardan, farkına vardığımız ibadetlerden bir ay. Allah Subhanahu ve Teala bunun kadri kıymetini hakkıyla bilenlerden eylesin. Kardeşlerim, Ramazan ayı gelince tabi büyük şeytanların da bağlanmasıyla insanların Ramazan ayında en çok ön plana çıktığı amellerinden bir tanesi oruç dışında hep hayır, hasenat, sadaka, zekat, fitre, hep bunlar ön plana çıkıyor. İşte bu amellerimizin zayi olmaması ve Allah indinde kabul görmesi açısından bugün sizlere peşi peşine takip eden iki ayetin üzerinde durmaya çalışacağım. Birisi mallarını infak edip de gösteriş yapan, hemen peşindeki ayette mallarını Allah yoluna infak eden. İkisi de infak eden, ikisi de bir şeyler veren ama biri başa kakan, biri kalkmayan, işte bunların e, amellerinin neticelerinin onlara ne kazandırıp ne kaybettiklerinin üzerinde durmaya çalışacağım. Allah Subhanahu ve Teala bizleri çok net uyarıyor ve öyle güzel örnek veriyor ki bakın diyor ki ayet-i kerimesinde Mallarını gösteriş için harcayan insanın durumu üzerinde biraz toprak bulunan bir kayaya benzer. Dışarıdan bakan o toprağa aldanarak o kayayı verimli bir arazi zanneder. Ama üzerine biraz yağmur yağınca ya da bir rüzgar estiğinde yağmur, rüzgar o toprağı alır, götürüverir, geriye sadece kaya kalıverir. Bakara suresinin iki yüz altmış dördüncü ayeti. Ey iman edenler! Allah rızası için değil de insanlar kendisini methetsin, çok cömert adam desinler diye harcayan, Allah'ın birliğine ve öldükten sonra dirileceği ahiret gününe iman etmeyen münafık bir insanın yaptığı gibi başa kakarak ve eziyet ederek sadakalarınızı boşa çıkarmayın. İki yüzlü olan böyle bir insanın durumu üzerinde toprak bulunan kaygan bir kayaya benzer ki ona şiddetli bir yağmur isabet ettiğinde toprak kayıp gider. İşte bu kaygan taşın üzerinde bulunan toprağın kayıp gitmesi gibi yardımı yapıp da sonra onu başa kakan insanın yaptıkları hayrın karşılığı da böyle kaybolar gider. Bunlar kıyamet gününde amellerinden dolayı hiçbir sevaba erişemezler. <clears throat> Çünkü bunlar yaptıklarını insanlara gösteriş için ve kendilerini övmeleri için istedikleri için yapmışlar. Allah böyle bir kafir topluluğunun hakka ve doğruya ulaşmasını nasip etmez. Hatta alimlerimizden bir tanesine birisi geliyor soruyor. Şeyh falan çok hayırsever. Allah'la da arası hiç iyi değil. Allah'a küfreder, isyan eder, kafir birisi. Ama kendisine ne zaman gitsen insanı geri çevirmez. Yani muhakkak yardım eden birisi. Yani ben bu insanın bu tutumunu bir şeye oturtamadım. Acaba bu hayırları buna fayda verecek mi dediğinde şeyh diyor ki bak, mallarını gösteriş için harcayanların misali aynı e, üzerinde biraz toprak bulunan kayanın misaline benzer. Onun üzerine isabet eden yağmur, isabet eden rüzgar nasıl savurup cız cıbıldak bırakır, sadece asıl kaya kalıyorsa işte o kafirlerin amelleri de ahirette böyle boşa çıkacak, Allah indinde hiçbir faydası olmayacak diyor.
Onları sapıklıkları içinde bırakır, bocalar dururlar. Kardeşlerim, görüldüğü gibi ayeti kerimede Allah'a ve ahiret gününe iman etmeyenler diye sıfatlanan kimselerden maksat münafıklardır. Çünkü kafirlerin mallarını gösteriş için harcamaları beklenemez. Zira onların kafir oldukları bilindiği için müminler onların mallarını sevap bekleyerek harcamadıkları bilinmektedir. Bu itibarla kafir ve müşriklerin mallarını gösteriş için harcamaları da anlamsızdır. Halbuki münafıklar görünüşte Müslümanların yanına geldiklerinde biz de iman ettik, biz de sizin gibi Müslümanız, yani gösterişte Müslüman oldukları için müminler onlara her zaman her şekilde aldanmışlar ve onların harcamalarını Allah rızası için yaptığını zannetmişler ve onlar da müminlere bunu hep gösteriş için yapmış. Daha sonra da en ufak bir kemlikte veya dediğini yapmadığında hep başa kalkmışlardır. Ben sana şunu yaptığımda sen böyle yapıyorsun, sen şöyle ettin de böyle yapıyorsun diyerek her zaman yaptığını başa kalkmışlardır. Bu konuda en güzel örneklerden bir tanesi İfk hadisesini hatırlayacak olursanız Ebu Bekir Efendimiz iftirayı çıkaran o şahsın her gün nafakasını veren birisiydi. Bu iftiralar ortaya çıkıp da altından da bu çıkınca bir daha ona bir şey vermeyeceğim dedi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir'e dönerek sen ona bu nafakayı ne için veriyordun? Allah için diyor. O zaman devam et diyor. O zaman devam et diyor. Allah hepimize böyle güzel bir anlayış versin kardeşlerim. Yani düşünün, peygamberin hanımına, Ebu Bekir'in kızına hem de hiç sıkılmadan çok rahatlıkla iftirayı atıp yayabiliyorlar ve o insanın iaşesini o iftira atılan kadının babası karşılıyor. Mümkün mü bu? Yani bizim bugün böyle bir yerde olsa ne yaparlar?
Vurur.
Vururlar. Evet, aynen öyle. Vururlar. İşte İslam bu kadar güzel bir şey. İslam insanı kazandırıyor. Evet. Allah hepimize hayır versin. Dikkat ederseniz Kur'an'ın çok güzel bir ifadeyle vasfettiği bu hastalık görüntüyle içeriğin uyumsuzluğunu insana anlatan en güzel örneklerden bir tanesi.
İnsan ister kendi yaptığı, ister başkasının yaptığı bir eylemi değerlendirirken hemen dış görüntüsüne bakarak değerlendirmemeli. Hemen hüküm vermemeli. Bazen dış görüntünün insanı yanıltabileceğini unutmamalıdır kardeşlerim. Bunun için bir eylemin salih olup olmadığına karar verirken görüntü ile beraber o eylemin yapılış maksadı İslam'da çok önemlidir. Failin maksadı görüntüye aldanmaksızın o eylemi yüceltebildiği gibi sahibinin yüzüne atılmasına da sebep olabilir. Aynen Müslüm'ün naklettiği bir ifadede size diyor cehenneme girecek ilk üç kişiden haber vereyim mi diyor. Ezberlediniz bu hadisi anlat anlata. Birisi hayırsever zengin, birisi Allah yoluna canını veren şehit, birisi de insanları irşad eden, Allah yoluna insanları sevk eden alim. Bunun üçü de hesaba çekildiğinde üçüne de Allah Azze ve Celle tek tek soruyor. Mal verdim, güç verdim, hırs verdim, akıl verdim, ne yaptın? Ne diyor? Hepsi de aynı cevabı veriyor. Senin rızan için dağıttım, senin rızan için öldüm, senin rızan için insanları irşad ettim. Allah Azze ve Celle ve şahit olan melekler üçüne de aynı cümleyi söylüyor. Sen yalan söyledin. Sen desinler diye yaptın ve dediler de diyor. Öyleyse görünüş bir yerde insanı ne yapabilir? Aldatabilir. Bir gün Ömer radıyallahu anh şu delikanlıya kim kefil olur diyor. Hemen sahabelerden bir tanesi diyor ki ben diyor. Sen onunla yolculuk yaptın mı? Komşuluk mu yaptın? Komşun mu? Hayır. Ticarette bulundun mu? Hayır diyor. Yanımda namaz kıldı. Çok güzel namaz kılıyor diyor. Şu kırbacı görüyor musun diyor. Yani insanın insanı aldatması için denediği birçok şeyler nedir? Var. Mesela bugün Ramazan ayındayız. Bizim Hacı Bayram'da dilencilerin şekli bile değişiktir. O dilenen gençler var. Sakal bırakıp kafada takke sarık koyarlar. Şöyle beklerler, avlarlar. Hemen birine musafaha yapar, başlar muhabbet etmeye. Daha sonra ufak tefek paralara falan asla kanmazlar. Dün dükkana gelen bir tane kadına bir şeyler verdik. Arapça bir şeyler dedi. Ya bu mu diyor verdiğiniz para diyor. Adam verdiğimiz parayı beğenmiyor. Bizim Türk dilenci gelse bir lira da versen Allah razı olsun yarım saat dua eder. Yani öyle hale gelmişler ki isterken farklı, Aldıktan sonra farklı durumlara düşebiliyorlar. Her ne olursa olsun bizler peşin hüküm ne yapmayacağız? Vermeyeceğiz. Mesela demin verdiğim örnekte olduğu gibi dilenci diyor at sırtında da gelse siz keçinin tırnağı bile olsa onun eline tutuşturun. İster beğensin, ister atsın. Senin görevin Allah adına istediğinde vermek ya da onu güzelce göndermek. Yani üzmeden göndermek. Onun cezası ise ahirette ilk cezası elsiz ve yüzsüz haşrolunacak. Onlar diyecek ki ya Rabbi bizim dünyadayken elimiz de vardı, yüzümüz de. Evet vardı. Ama siz benim adıma dilendiğiniz için bugün ilk cezanız bu diyecek Allah Azze ve Celle. Demek ki failin maksadı görüntüye aldanmaksızın o eylemi yücelte, yüceltebildiği gibi o insanın işlediği amelde yüzüne ne yapabilir? Atılabilir. Fail eylemiyle başka insanları aldatabilir. Yaptığı hayır işlerinde başka hesapların bulunuşunu fark ettirmemek için görünen kısmı da iyi kullanabilir. Buna da vereceğimiz en güzel örneklerden bir tanesi Aleyhisselatü Vesselam'dan kurtulmak isteyen münafıklar vardı. Hatırlar mısınız? Ne yapıyorlar? Biz bir mescit yapalım. Peygamberi davet edelim seferden dönerken. Orada namaz kılarken kimseyi yanaştırmayalım ve işi bitirelim, mescidi dırar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a Cibril haber veriyor. Ve o mescidi ne yapıyor? Yıkıyor, yerini çöplüğe çeviriyor. Evet. Unutulmaması gereken çok önemli bir şey var ki o da kardeşlerim burada Allah Azze ve Celle'nin bir sıfatı ortaya çıkıyor ki Allah el-Habir'dir. O her şeyden haberdardır. Ne yaparsan yap ondan hiçbir şey ne yapmaz? Gizli kalmaz. Allah yaptıklarınızı, ortaya koyduklarınızı ve yapmakta olduklarınızı bilendir. Bu kullanımda ortaya çıkan bu üç eylem şekli çok önemlidir kardeşlerim. Kişinin ameli, kişinin fiili ve kişinin gösterdiği bu sunusu. Bu üç kelimeyi biz Türkçe'de aynı anlamları yükleyerek söylüyoruz. Yani Allah bu yaptıklarımızı, ortaya koyduklarımızı ve yapmakta olduklarımızı ne yapıyor? Görüyor ve biliyor kardeşlerim. Allah bizlere hayır versin. El Habir olan Allah Her şeye, her şeye nedir? Kadirdir. Neyle, nasıl, ne şekilde, ne niyetle neyi işlersek işleyelim, bu Allah Azze ve Celle'den gizli kalmaz. Öyleyse niyetlerimizi düzeltelim. Niyetimizi düzeltelim ki bu amelimize yansısın. Bu amellerimizi daha da güzelleştirsin. Her küçük amel her daha büyüğüne bizi ne yapsın? Götürsün. Riya hastalığına karşı çok uyanık olalım ve eylemlerimizi niçin, ne adına ve ne maksatla yaptığımıza çok dikkat edelim. Yoksa bir gün bir yağmur yağar, bizim amellerimizin üzerine yağar, biz de çıplak bir kaya gibi ortada kalıveririz. Allah muhafaza. Ama bakın buna karşılık Allah Azze ve Celle mallarını Allah için harcayanların durumunu bakın neye benzetiyor. Bakara iki yüz altmış beş. Mallarını Allah'ın rızasını kazanma ve kalplerindeki imanı sağlamlaştırmak için harcayanların hali, yüksek tepede bulunan bahçenin hali gibidir. Oraya bol yağmur yağar. Meyveleri iki kat olur. Eğer bol yağmur yağmazsa çiğsent olur. Allah yaptıklarını hakkıyla görendir. Evet, burada dikkat ederseniz birinci anlaşılması gereken ifade mallarını Allah yoluna harcayanlar. Allah'ın rızası için, onun rızasını kazanmak için, kalplerindekini ortaya koymak için, mümin olduklarını ispatlamak için ve imanlarını amele dönüştürerek kuvvetlendirmek için sadaka verenler diyor. Buradaki nefislerindeki tespit için verilenler ifadesi çok önemlidir. Kardeşlerim, Allah'ın kitabına baktığımızda namazla sadaka, yani zekat hep beraber aşağı yukarı zikredilmiştir. Hem bedenin hem de malın ibadeti birbirinden hiçbir zaman ne yapmamış? Ayrılmamıştır. Ve sadaka dediğimizde bunun da cüzleri vardır. Bir, Allah'ın Azze ve Celle'nin emrettiği malımızdan, malımızın kirini, pisini temizleyen zekat, onun dışında Allah yoluna sadaka, infak yapılan birçok ameller vardır ki bunların hepsi bizi Allah'a ne yapar? Yaklaştırır. İkincisi ise sadaka, sıdk, sadakat, tasdik hepsi aynı anlama geliyor ki tasdik de imanın eylemidir. Tasdik imanın ispatıdır. Malının tümünün Allah'a ait olduğuna inanan kişi mümin kişidir. Bakın, Bu konuda da en güzel örneklerden bir tanesi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra insanlığın en hayırlısı Ebu Bekir ve ondan sonra insanlığın en hayırlısı Ömer. Allah her ikisinden de razı olsun. Bunlar bir gün ne yapıyorlar? Aralarında konuşuyorlar. Allah yoluna infak ettikleri meseleleri konuşuyorlar. Ömer diyor ki Ebu Bekir'e, geriye ne bıraktın? Hiçbir şey diyor. Ne kadar malı varsa Allah yoluna ne yapıyor? İnfak ediyor. Ömer ne diyor? Vallahi ben bizimkilerin diyor yani başkasına muhtaç olmasından korktum, yarısını bıraktım. Vallahi bundan sonra ben seninle yarışmayacağım diyor. Görüyor musunuz? Malının tamamen Allah'ın olduğuna inanan Ebu Bekir radıyallahu anh'a Allah nasıl bir nişan verdi kardeşler? Peygamberimizin hem kayınpederi olma şerefine erdi, hem de ondan sonra insanlığın en hayırlısı kabul edilen insan oldu. Bunlar hep amellerle geldi kardeşler. Yani işledikleri amel onları hem dünyada hem de ahirette ne yaptı? Sıdk manasına ve sıdk şerefine erdirdi. Evet, Allah hepimize hayır versin. Malının tümünü Allah'a ait olduğuna inanan o müminler yeri geldiğinde ne yaptılar? Malını verdiği gibi canını da Allah yoluna vermekte asla tereddüt ne yapmadılar? Yapmadılar. Allah onlardan razı olsun. Ya da bu Allah için sürekli verme konusunda sebat ehli olabilmeyi becerebilmek için verilen demektir ki kendilerini sürekli vermeye alıştırabilmek için infak ederler. Bu da bir, dak, bir bakıma kardeşler infak bir nefis eğitimidir. Yani nefislerini iman üzerine sabit kılmak için Allah insanların mallarını ve canlarını Allah yolunda ortaya koyarak sadakalarını vermelerini ister. İşte her kim bunu yapabilirse Allah'a imanını ne yapmıştır? İspatlamış demektir. Ya da sonuçtan kesin olarak emin oldukları halde verirler demektir ki, yani verene Allah'ın kat kat verdiğine emin olma. Yani burada değişik niyetler vardır. Kim Allah yoluna malını infak ederse o fakirleşmiyor. Malı da ne yapmıyor? Eksiltmiyor. Diğer ayette ne diyor Allah Azze ve Celle? Birden yedi yüze daha da misli yapmış olduğun infakın karşılığını Allah sana zaten ne yapıyor? Geri veriyor. Öyleyse Allah yoluna infak etmekten, sadaka vermekten ne yapmayacağız? Geri durmayacağız kardeşler. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir gün ne diyor? Cehennemi gördüm. Ekseriyatı kimdi? Kadınlardı diyor. Kadınlardan birisi diyor ki onun neden ki diyor, sizler diyor nimete nankörlük yaparsınız da ondan diyor. Yarım bir hurma bile olsa tasadduk edin ki cehennem ateşinden kendinizi ne yapın, nefsinizi kurtarın diyor. Bu ifade umumen gelen bir ifadedir kardeşler. Eğer nefsimizi cehennem ateşinden kurtarmaya çalışıyorsak, çalışmak istiyorsak infak, sadaka ve zekatlara ne yapacağız? Çok dikkat edeceğiz. Ama bunu verirken de gösteriş için değil, sadece ve sadece Allah'ın rızasını güderek ne yapacağız? Vereceğiz. Eğer insan malından verirse bu aynı zamanda insana güzel bir ahlak kazandırır. Mal sevgisinden ve cimrilik hastalığından temizlenme, Allah yolunda eğitmek için veren insanlar bu pislikten, bu hastalıktan ne yapar? Kurtulur. Çünkü imanla cimrilik bir müminde aynı anda bir arada ne yapmaz? Bulunmaz kardeşlerim. İşte böyle Allah için verenlerin ve de kalplerindekini tespit etmek için verenlerin durumu aynen şuna benzer. Bunların durumu öncekilerin tamamen aksine dikkat ederseniz. Yüksek bir tepenin üzerindeki bahçeye benzetiliyor. Bundan önceki mallarını gösteriş için verenlerin neye benzetiliyordu? Kayanın üzerindeki toprağa, verimli toprağa benzetiliyordu. Ama buradaki durum alçak bir çukurun içindeki bahçeye benzetiliyor. O kayadan, yağmurla, rüzgarla savrulan o verimli toprak da bunların oraya geliyor. Yani onlara yaramıyor ama mümine bu toprak ne yapıyor? Yarıyor. Yüksek yer ekimin güven ve selameti için alçak bir yerden daha iyidir. Çünkü alçak yerler ekine zarar verebilecek bir takım saldırılara, baskınlara maruz kalabilir. Genellikle çöplükler, artıklar bu çukurlara dolabilir. Ama yüksek yerlerde bu tehlikeler nedir? Yoktur. İşte mallarını Allah yolunda harcayanlar böyle yüksekte bulunan bir bahçeye benzetiliyor ki oraya yağan yağmur şiddetli ve bol olursa Ekinler de ne yapıyor? Daha da bol geliyor. İki kat hasılat geliyor. İşte malını Allah yoluna infak edenlere de Allah bol bol ne yapıyor? Veriyor. Çok verdikleri zaman öbür tarafta bolca ürün elde ederler. Az verirseniz ahirette de size çiğsinti olarak gelir. Ayetin diğer insana hatırlattığı da nedir? Budur. Evet. Allah hepimize hayır versin. Rabbim güzel amel işlemeyi ve işlediğimiz her şeyi Allah için işlemeyi nasip etsin. Biliyorsunuz ameller niyetlere göredir. Eğer niyetiniz halis değilse, eğer birinin taltifini, gösterişinizi, gösterişini beklemek için yaparsanız, o ameliniz ahirette bütün insanların toplanıldığı o yerde ne yapılacak? Yüzünüze atılacak ve Allah Azze ve Celle bütün insanların önünde sizi Allah muhafaza küçük düşürecek. Kim kimi sevindirme, kimin taltifini bekleme, kimden mükafat beklemek için bir amel işlediyse gitsin ondan amelinin karşılığını alsın denilecek ve ortada sadece müminler kalacak. Allah bizi o müminlerden eylesin. Allah bizleri yüzü ak olanlardan eylesin. O gün yüzleri kara açıkta kalanlardan eylemesin. Yaptığımız ibadetleri Allah Azze ve Celle kabul eylesin. Yapacağımız ibadetler içinde bizlere şevk, gayret, halis niyet versin. Bizleri, işimizi, neslimizi Allah yolundan ayırmasın. Her türlü şerden, şer ehlinden bizleri uzak kılsın. Bizlere birlik, beraberlik versin. İçimizden Rabbani alimlerin çıkmasını nasip etsin. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşheden la ilahe illa ente estağfurke ve etûbü ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.